Neden Ürgüp? Cevap, canım öyle istedi. Arkadaşlar çok çok soru soruyorsunuz. Neden Ürgüp'ü istedin diye, Ürgüp'e tayinin niye çıktı diye. Ben bunu kendim istedim ve tayinim o şekilde çıktı. Tek kurşun attım, tek tercih yaptım. Ee, olursa olur, olmazsa olmaz dedim. O an o ruh hali vardı. Bu yaklaşık Haziran ayının sonuna falan tekabül ediyor. Ee, tercih dönemi biliyorsunuz senede iki defa bizim için ee, ve birisi Haziran'da, birisi Ocak'ta. Normalde Ocak ayındaki tayin döneminde de hakkım vardı kurum içi atamak için ama o dönem hiç aklımda yoktu. E, fakat e, Mart, Nisan, Mayıs aylarındaki yoğun nöbetlerden dolayı psikolojim bozuldu. Bir de Haziran ayının başında Doğu Beyazıt'a giderek kendimi resetlemeye çalıştım ama bu reset kısa sürdü. Daha sonrasında özellikle Temmuz ayında çocuk acil, özür dilerim, çocuk acil zaten patladı da bizim nöbetlerimiz daha çok yetişkin aciliydi o dokuz günlük bayram nöbetinde. O dokuz günlük bayram nöbeti beni çok sarstı, psikolojik olarak beni etkiledi. Burada kendimi çocuk gibi hissediyorum ama yıprandım abi, yani yıprandım. Ee, bu yıpranmalarım nedeniyle normalde Haziran ayının son haftasında karar aldım. İşte e, tek kurşun attım. Hani bak olursa olur bakarız falan diye o anki ruh halimle Ürgüp yazmıştım. E, fakat e, Ürgüp olursa olmaz, olmazsa olmaz bakarız ya falan diye düşünüyordum ama Temmuz ayındaki e, nöbetlerin yoğunluğundan sonra dedim ki ben e, Ürgüp çıkmaz eğer Ocak ayında, yani Ocak iki bin yirmi ikide on tercihin onu da yapacağım, illa ki ben Amasya'dan gideceğim diye. Amasya'dan o kadar yoruldum, yıprandım. Yani Amasya esasında benim için çok bulunmaz bir nimet. Yani hem yeşiliyle hem doğasıyla hem Erbaa'ya yakınlığıyla e, Amasya benim için biçilmez bir kaftan, e, benim için biçilmiş bir kaftan, bulunmaz bir e, Hint kumaşı. Ama e, son aylarda yaşadığım e, psikolojik ve fizyolojik yıpr- yıpranmadan dolayı bu şekilde bir karar aldım ve tercihim çıktı. Ee, bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Ee, yani hemen e, aklınıza tabii ki videolar, e, drone videoları veyahut da başka timelapse'ler geliyor olabilir belki. Ee, esasında benim niyetim burada e, olursa olur, olmazsa olmaz ama yani ben yaklaşık üç senedir Amasya'da e, çalışamadım. Ders çalışmaya zamanım olmadı. Nöbetlerim çok yoğundu. Ben yoruldum. Yani çalışacak tek esaslı motivasyonum da yok idi. Belki olursa eğer ilçe sağlık müdürlüğünde, Ürgüp İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde eğer boş vaktim olursa belki oturup TUS çalışmaya zamanım olur. Belki kafam olursa TUS çalışırım. Olmazsa ya nasip bakarız Türkiye'nin ortasından artık doğuya, kuzeye, güneye, batıya, artık nereye canımız isterse gezmem herhalde abi, otururum biraz uslan artık deli gönül demem lazım. Daha başka ayrıntılar var. Onlara şimdilik girmeye gerek yok. Ama özet olarak başlık neden Ürgüp? Cevap canım öyle istedi. O anki ruh halim öyleydi. Tek kurşun attım, tek tercih yaptım. O da çıktı. Bakalım Rabbim hakkımızda hayırlısını versin. Şu anda e, peri bacalarının özellikle Üç Güzeller mevkii denen bölgede Ürgüp'e nazır e, bir yerdeyiz. E, ilk defa mekanıma, çalışacağım mekana bakmaya gelmişken öncelikle bir gezeyim dedim. Ve e, uzun zamandır arkadaşlar neden Ürgüp diye soruyorlardı. Ona kısa bir cevap videosu olmuş olsun. Bu şekilde e, Allah'a emanet olun. Dua edin inşallah hakkımızda hayırlısı olsun.